Şunu söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi değildir.
Ne- nedir?
Artık. Cumhuriyet Halk Partisi e, içinde artık Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhunun olmadığı bir partidir. Yöneticileri itibariyle söylüyorum. E, C H P'ye oy veren kitle e, Atatürkçüdür, vatanseverdir, yurtseverdir, misak-ı milliye bağlıdır, Kuvayi Milliye ruhuna bağlıdır. Ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderinden üst düzeydeki yönetici kadrolarının e, birçoğuna kadar e, Atatürk'le sorunu olan e, insanlar olduğunu bakın düşünmüyorum, biliyorum. Kendi açıklamalarından e, bil, biliyorum ve e, onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürk yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürk olsaydı zaten bizim siyaset yapmamıza gerek kalmazdı.
O süper. Yani C H P'de Atatürk ruhu olsaydı siz Zafer Partisi'ni kurmayacaktınız, öyle mi?
Yani, tabii kurmazdık. Türkiye'de birçok parti kurulmazdı.